Evet, şimdi Ece ile birlikte havuçlu kek yapıyoruz.
Evet, harika.
Ece'nin meşhur keklerinden bu. Sanırım tarçın da koydun değil mi Ece?
Evet, tarçınlı. Havuç, tarçın, zeytin, ceviz.
Havuç, tarçın ve cevizli kek. Ne güzel dönüyor ya. Kıvamı da gayet güzel. Bunda Ece püf noktası var mı? Yani şuna dikkat etmeliyiz dediğim bir şey var mı?
Yumurtalar buzdolabında olmasın. Beklememiş yani.
O zaman yarım saat önce dışarı çıkarın.
Evet. Sütün de keza öyle. Malzemelerin yani ılık olmasına dikkat ediyorum ben. Onun haricinde yani bir ölçüm yok. Göz kararı yapıyorum.
İnanılmaz bir kek olacak birazdan.
Bakalım.
Muazzam.
Beylerin sesini de duyuyorsunuz tabii ki. Kardeşim şu anda karısına övgüler yağdırıyor.
Evet, karımı göremiyorum ama mükemmel yapıyor.
Hangi?
<laughs> Benim koca da arkadan sağ olsun söyledi. Şimdi un mu?
Birazcık daha un ekleyeceğim.
Enişte motorda geçiyor ya şey. Bizim abinin motora binmiştim ya sürüyordu. Bir sürü uğruna araba araba geçiyor. Geçti motor.
Yapma ya.
Yoldan dedim baktım arabayla bayağı mesafe var. Döndüm.
Evet, unumuzu da ekledi. Havuçları görüyorsunuz.
Gümrük oldu değil mi?
Artık son rötuşlar. Birazdan kaba koyacağız ve pişireceğiz.
Olacak. Motorda
Geri gönderdi mi?
Gönderdim. Yapmışlar geri gönderdim.
Oh, mis.
İyi mi sence ölçüsü?
Bence iyi. Çok un koyduğumuz zaman ben sevmiyorum aslında. Bir tık böyle değil mi? Bu tarz olunca daha güzel pişiyor sanki. Daha güzel kabarıyor gibi.
Evet.
Ben bir yerde görmüştüm. Bilmiyorum sen hiç öyle denedin mi? Hiç yapmadım. Ben de böyle çiğ koyuyorum. Havuçları böyle biraz tavada sanki böyle biraz öldürüyorlar.
Pişirip mi? Hı.
Ondan sonra koyuyorlar.
Hı.
Böyle de pişiyor aslında havuç içinde ama.
Pişiyor pişiyor. Çok güzel oluyor yani. Bayılıyorum. Kokusu bile müthiş.
Değil mi? O gelen tarçın kokusu. Harika.
Diyorum seneye şey yapalım. Eve 10 tane fıçı büyük bira alalım.
Böyle yaydırıyorum ki iyicene.
Oh oh oh, nefis. Kağıtları neden kesiyorsun? Yanıyor mu?
Yanıyor fırında. Yansın istemiyorum.
Gerçekten bu yağlı kağıtları çıkarandan Allah razı olsun. Gerçekten.
Aynen.
Yani yıkamakta zorlandığımız tepsiler bununla o kadar kolay. Evet, hadi bakalım fırına. Evet, kekimiz pişti. Oo, şahane gözüküyor.
Aynen.
Ellerine sağlık. Çok güzel oldu.